Benim bir an önce iş bulmam lazım.
Neden? Okul ne olacak?
Okul devam ederken yapabileceğim bir iş bakacağım. Kendi paramı kazanmam şart. Evimizi ana baba parasıyla kurmak istemiyorum. Hem kendi emeğimiz olsun. Kimseye borçlu kalmayalım. Ben para kazandıkça evimizi tutar, eşyalarımızı alırız. Ne oldu?
Ha? Yok bir şey. Hadi gidelim gel.
Gelinlik. Gelinlik almadık. Hiç düşünemedim ben bunu. Aklıma gelmedi.
Ne gelinliği? Benim öyle gözüm takıldı sadece. Merak etme, istemiyorum ben gelinlik falan. Hem böyle şeyler gereksiz masraf. Annemin gelinliğini giyecektim aslında. Belini daraltıp verecekti ama haberleri olmadığı için söyleyemeyiz. Giymem ben de, olur biter.
Olmaz öyle şey. Ya gel bir bakalım. Lütfen kırma beni.
Yok, çok pahalıdır şimdi onlar.
Sadece bakalım diyorum. Lütfen. Evlen benimle Eylül. Ben bir anımı bile sensiz geçirmek istemiyorum. Eğer bir gün bir aile kuracaksan, ahlat ağacı gibi olsun derdi ninem. Kökleri toprağa sımsıkı tutsun. Kara kışlara, susuz yazlara, kimsesizliğe, çaresizliğe sapasağlam dayansın derdi. Kötüler kötülükleriyle kalsın. Kimse girmesin aramıza. Kimse ayırmasın bizi.
Olmuş mu?
Biz seninle ahlat ağacı gibi bir aile olalım. Güçlü, sapasağlam bir aile.
Nasıl? Pek yakışmadı sanki.
Ben... Ben çok... Yani... O kadar çok güzelsin ki. Allah'ım konuşamıyorum ya.
Damat beyin dili tutuldu sanırım.
Dünyanın en güzel gelini.
Ee, bunun fiyatı ne kadar?
Üç bin beş yüz lira. Ufak bir iskonto da yaparız.
Çıkarayım ben bunu.
Ne oldu? Beğenmedin mi?
Ee, pek beğenmedim ya. Hem zaten öylesine gelmiştik. Çıkarayım da gidelim.
Affedersiniz. Üstünden çıkardığı zaman paketleyelim. Ama bakın haberi olmasın. İstediğim adrese de gönderirsiniz.
Peki.